Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere günlerdir belki haftalardır söylediğim bir şeyi artık ispatlı, delilli bir şekilde göstereceğiz inşallah arkadaşlar. Hani söylüyorum ya, şu anda bulunduğum ittifak gerçekten e, dünyadaki ve Türkiye'deki nadir ittifaklardan bir tanesi birçok anlamda arkadaşlar. Yani gerek insanlar olsun, özellikle yönetici kadrosu, bu işler hani çok güzel bir laf var abi. Baş nereye giderse ayaklar o tarafa gider. Baş her zaman önemlidir abi. Yani bu yüzden aslında bir ittifakın, aslında ittifakla düşünmeyin yani bir ülke olarak düşünün, bir grup olarak düşünün, bir iş yeri düşünün, okul düşünün, aklına ne geliyorsa acı oraları düşün. Oralarda başlar çok önemli abi. Baş nereye çekerse ayaklar her zaman oraya gider arkadaşlar. Yani bizim şu andaki ittifakımız da hem bu sezona savaşlara çok temiz başladı. ikide iki ve ciddi başladı arkadaşlar. Aynı zamanda söylemiştim yani çok kısa zaman içerisinde T T listesine de gireriz, dünya listesine de gireriz demiştim arkadaşlar. Ve şu anda ekibimiz D yedi var, full D yediye döndü. Ya ben iki ay önce bu arkadaşlarla tanıştım. Yani bu kadar içlerine falan girdim, onlarla oynadım vesaire falan. Arkadaşlar iki ay içerisinde yani bakın bunu her Türk ittifakı, Türkler çok önemli abi, çok önemli. Siz vatan hainlerini boş verin, onların ne söylediği çok önemli değil. Siz abi cümlelere dikkat edin, hareketlere dikkat edin. Hani eylemler ne yapıyor? Aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz. Yani insanlar çok konuşur. Abo konuşur. Ama icraat yok ki. Abi adamın icraatı yok. Hani çok güzel bir laf var ya. Klavyede işte, işte biz işte oraya gidelim savaşalım, buraya gidelim savaşalım diyorsun. Ama o iş harekete döküldüğü zaman adam çürük raporu alıyor. Onun gibi bir şey yani aramızda da şu Marvel Şampiyonat Turnuvası'nda da yazılarda ölüme gideriz Türkiye'm var. Ama abi baktığınızda çürük rapor olan çürük vatan hainleri mevcut arkadaşlar. Onlara çok aldanmayın. Siz hareketlere bakın. Ben tüm Türk oyunculara diyorum ki ben buna belki, belki yıl olmuştur söyleyeli. O zamanlar D vardı mesela. Diyorum ki D beş oynayan her adam D altı oynar. D altı oynayan da D yedi her zaman oynar diyordum. Kendinizi mutlaka bir kademe yukarı çıkartın. Ama tabii Türklerin genelinde bizde daha böyle şey var. Hani azıcık kaşım ağrısız başım. Atasözümüz olmuş abi. Düşünsene, azıcık kaşım ağrısız başım. Bizim atasözümüz olmuş abi. Bir şeyleri pek değiştirmeyi öyle bir anda sevemiyoruz, yapamıyoruz. Ama yapanlar ne kadar başarılı oluyor? Size bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Bulunduğum ittifak ne kadar başarılı olduğunu göreceksiniz. Hani yine bizim çok güzel bir lafımız var. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır diye. Aynen arkadaşlar, bu ittifakın da bugün yaptığı yarın yapacaklarının teminatı olacak arkadaşlar. Önce şöyle bir D yediye bakalım mı? D yedi sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Hayatında, hayatında yanlış hatırlamıyorsam ilk kez full yedi oynuyoruz. üç ekipte ilk kez full yedi oynuyor bu ittifak. üç ekipte ilk kez full. Hatta bak hemen doğrulatacağım şurada canlı canlı.
Hemen bak canlı canlı hemen bir doğrulatayım abi şuradan. Hemen şuradan WhatsApp'tan yazdım acı. Hemen bir cevap gel. Hayatında ilk kez beş gün boyunca üç grubunda D yedi oynuyor. İlk kez oynuyor arkadaşlar. İlk kez. Yani yollar bitmedi, yollar falan var bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Bitmeyen boss var vesaire falan var arkadaşlar. Peki hayatında ilk kez full D yedi oynayan, ya bunu da şunu da söyleyeyim yani daha önce de aylarca antrenman yapmadılar yani iki hafta boyunca yaptılar. <laughs> iki hafta boyunca yaptılar. üçüncü haftada arkadaşlar T T'de dünya yetmiş üçüncüsü olduk. Abi çok temiz iş. Yani bunu şu anda bak açık söylüyorum. Bunu şu anda T B, D beş oynayan adamlar da yapabilirsin. D beş oynayan her arkadaş bunu yapabilirsiniz abi. Bunu yapmak için bazı şartlar var tabii ki. Onları da yapmanız lazım. Onlar olursa neden olmasın arkadaşlar. Bir anda T T listesine yetmiş üçüncü sıradan giren bir Türk ittifakı var abi. Çok temiz bir şey. Yani bence Türkiye için bunu şey yapmamak lazım. Ee, nasıl söyleyeyim? Hani bir takım var. Mesela Türkiye'den bir Erzincan Spor. Mesela hadi büyükler, dört büyüklerden falan örnek vermeyeyim. Erzincan Spor mesela işte katıldı Şampiyonlar Ligi'ne değil mi abi? Abi bununla gurur duymak lazım. Yani herhangi bir takımda tutan adamla bundan gurur duyması lazım. Eğer bir Türk takımı, tamam mı abi, ülke için başarı sağlıyorsa ve buna bu adam karşı çıkıyorsa ne sebebi hiç önemli değil abi. Sebebi hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Sebebi ne oldu? O adam vatan hainidir abi. Ama ne diyecek? Ben vatan hainiyim derse olur mu? Olmaz ki abi. Ben vatan hainiyim öyle diyemez ki. Diyecek ki ben milliyetçiyim, vatanımı seviyorum. O vatan haini diyecek. İşte o adamlara dikkat edeceksiniz abi. O adamlar gerçek vatan hainidir. Hiçbir şey yapamaz. Yapanları da kız abi haset ya. Kurban olduğum Rabbim haset diye duygu yaratmış. Böyle şerefsizler kendi kendini yesinler diye abi. Nasıl yiyor? O ben görüyorum böyle yazılarını falan. Adamlar kuduruyor kuduruyor. Bir, bir, bir bildiği kendilerini yiyorlar böyle. Keskin neydi? Keskin sirke küpüne zarar hesabı abi. Adamlar bitmişler ya. İçleri bitmiş, dışları bitmiş. Bir şey de yapamıyorlar. Garibanlar bir şey de yapamıyorlar böyle. Anladın mı? Hainlikle zirveye çıkmışlar. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bir Türk ittifakı çok enfes bir şekilde bir anda T T'ye yetmiş üçüncü sıradan giriş yaptı. Dediğim gibi abi baş nereye giderse ayaklar oraya gider. Bu kesinlikle önce yönetimindir abi. Önce yönetimin başarısıdır. Önce yönetimin başarısıdır. Tabii ki yönetimle koordineli çalışan arkadaşlar diğer tüm oyuncuların da başarısıdır. Yani A'dan Z'ye tüm böyle D N A sarmallarının başarısıdır. Aynen arkadaşlar şu anda doğrulama geldi. Serhan dedi ilk kez diye yaz, cevap yazdı bana. Sordum bu ekip, bu ekip ilk kez mi full yedi oynuyor diye sordum. Tamamen olarak. Aynen ilk kez dedi abi. İlk kez de ilk kez bak it-, ittifak tarihinde ilk.
İttifak tarihinde ilk olarak arkadaşlar adamlar full yedi oynuyor. Ve direkt T T'ye yetmiş üçüncü sıradan giriyor. Bu Türk takımlarına cesaret olsun, yardırın arkadaşlar, yardırın, yardırın, sıkıntı yok. Peki bunun için ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Yemeği içmeyi kesiyorsunuz arkadaşlar. Prestij basıyorsunuz. Prestij. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ghost'a basmıyorsunuz R beş. Sevmediğiniz Thor Ragnarok'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonracıma bak şöyle açayım. Mesela kime basıyorsunuz? Çok sevdiğiniz mesela işte atıyorum. Mesela Kaptan Amerika'ya basmıyorsun abi. Gidiyorsun Anka kuşuna basıyorsun abi. Bunu, bunu arkadaşlar böyle yapacaksınız. Ve ilerleyen zamanlarda bak benim gibi ben artık keyfine R beş atıyorum abi. <laughs> Yani bundan sonra niye keyfine R? Ben de daha önce prestijden haberim yoktu. Bir de siz şanslısınız abi. Size prestiji anlatan biri var. Yani hakikaten defalarca ve defalarca söylüyorum, yine söyleyeceğim abi. Bu ülke için söyleyeceğim yani. Ve ben her zaman söylüyorum. Ben bu ülkeyi bu platformda temsil edebiliyorum. Benim çapım bu kadar. Ben şu anda burada temsil edebiliyorum. Burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Bak abi keyfime Magic atmışım. İşte ondan sonracıma Proxima atmışım. <laughs> Keyfime atmışım yani, hiçbir şey yok. Başka kim var böyle keyfini attı? Neyse artık yani. Atıyorum, çoğunu kullanmıyorum arkadaşlar. Siz beni Anka Kuşarken gördünüz mü abi? Ya da ne bileyim Sunspot'u çok fazla görmüyorsunuz mesela. Mesela Thor hiç görmüyorsunuz. Doktor Voodoo yıllardır görmüyorsunuz. Gece Maymunu işte anca bir iki yerde falan. Proxima zaten yok. Void'i zaten yüzyıllardır kullanmıyorum. Yani artık keyfimi atabiliyorum. Bunun sebebi de prestijimi yüksek tuttum arkadaşlar. Prestijimi yüksek tuttum. Ve ne yaptım? Büyük ittifaklarda büyük ödüller topladım ki tabii ki orada başarılı oldum. Yani her gittiğim yerde de elimi masaya vurmuşumdur yani abi. Yoksa olmaz. Bunun için de bolca antrenman arkadaşlar. Bolca antrenman. Ben her zaman söylüyorum. Şu Marvel Şampiyonlar Turnuvası artık benim için bir oyun değil arkadaşlar. Benim için bir oyun değil. Dünya birinciliğinin. Yani benim olayım o. Ben artık bu işe oyun gözüyle bakmıyorum. Bu işe, buna ciddi bir iş olarak bakıyorum arkadaşlar. Yani kimisi oyun olarak baksın. Benim her şeyim müsait yani. Ben hali vakti yerinde artık her şeyi oturtmuş adamım. Benim keyfim, hobim budur abi. Ben bu yüzden bu oyuna oyun olarak bakmıyorum da ciddi anlamda bakıyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda bakıyorum. <laughs> Serhan diyor ki yakında sekiz oynarız diyor. Her, her türlü. Full sekiz atarız. <laughs> Full sekiz. <laughs> Yani bu güven çok önemli. Dediğim gibi arkadaşlar, yani çok güzel bir Türk ittifakı artık dünya sahnesinde. Arkadaşlar prestije yükselin, yönelin. Prestijiniz güzelse, yüksekse bizim ittifakta Serhan var arkadaşlar. Serhan'la irtibata geçin abi. Prestijiniz güzel, E B C'nize güveniyorsanız bu ittifak yarın öbür gün çok daha yukarı çıkacak. Şu anda dünyadaki, dünyada yani sayılı ittifaklardan biri yetmiş üç oldu bile. Ondan sonracıma ilk elliye girecek, ilk kırklara çıkacak. Şimdi ben size tabloyu göstereceğim arkadaşlar. Yani burada şimdi güzel yerlerde Türk ittifakları var. Yani ilk ellide, ilk yüzde hakikaten çok güzel Türk ittifakları var.
Ama ben yani eleştirmek istiyorum abi. Sebebi de şu. Neden bir türlü ilk yirmiye, ilk ona giremiyoruz abi? Neden giremiyoruz? İlk yirmiye, ilk ona neden giremiyoruz? Ya bu çok önemli bir soru değil mi? Bak hep aynı, aynı, aynı ittifakları göreceğiz. Yani ben aylardır yapıyorum bu listeyi. Aylardır aynı ittifaklar ortalama aynı yerlerde. Neden yukarı çıkamıyorlar arkadaşlar? Çok açık söylüyorum, prestij basmıyorlar. Bu kadar. Kolsuz mu? Çoğu çok iyi oyuncudur. Çoğu çok iyi oyuncudur ama prestij basmıyorlar arkadaşlar. Prestij basmıyorlar. Şöyle bir bakalım. N'ye her zaman gibi dünya birincisi abi. Adamlar muazzam bir sistem oturtmuşlar. Muazzam. İttifak savaşlarında kötülerdi ama son birkaç aydır yine yani onlarla top yirmiye falan girip girip duruyorlar abi. İş yapıyorlar yani. Ceza yemezlerse yapıyorlar. Asgard keza muazzam bir prestij. Yani bunlar yıldızlar top. Dünyadaki Barcelona gibi düşün. Real Madrid gibi düşün. Bunlar zirve yani. Bak mesela Çinliler mi Japonlar mı ne abi? Adamlar dünya üçüncülüğüne çıkmışlar. Yani I S O'yu elemişler, A S R'yi elemişler. Kenop. Ya ben Kenop'un burada hala çıkamamasını anlamıyorum. Kenop her sene dünya birincisi ittifak savaşlarında. Hacılar siz bu ödülleri nereye kullanıyorsunuz? Bak bizler kıt kanaatlerle neler yapıyoruz. Siz o dünyanın bütün imkanları bu adamların önünde abi. Ama adamlar bir türlü yukarı çıkamıyor. İşte arkadaşlar burada strateji devreye giriyor. Burada taktiksel bilgi devreye giriyor. Yani körü körüne işte rehavet dediğimiz olay burada. Nasıl az evvel haset denen duygudan bahsettik. İnsanları içten içe yakıyor. Ulaşamadığı ciğere mındar dediği için. Bunlar arkadaşlar rehavete kapılıyor. Abidik gubidik yerlere basıyorlar. Yani sen aylardır dünya birincisi olan bir Kenop'sun. Nasıl daha bir yukarı çıkamazsın abi? Nasıl çıkamazsın? En azından biraz daha yukarı. Şöyle bakıyorum. Asyalılar çok fazla var. Bak üçte var, sekizde var, dokuzda var. Nevni mesela. Son dünya üçüncüsü. Relax İttifakı. M M X'teki oyuncuların bir kısmı buraya geçmişti. Söylemiştim arkadaşlar. M M X İttifakı'na ne oldu bilmiyorum. Bilgisi olan varsa videonun altına yazabilir. yirmi yedinci sırada mesela T C Team. Yani şu anda Türkiye'nin en güçlü ittifakı prestij bakımından. Bir türlü ilk yirmi olmadı abi. Nasip olmadı yani. Ki buradaki arkadaşların çoğu da beni sevmez. Ben burada oynadım. Şimdi onlarla benim aramdaki problem farklı bir şey. Ki ben yerden göğe haklıyım, orası ayrı bir şey. Ama abi adamlar şu anda Türkiye'de en güçlü kadroya sahip. Mesela şu anda Türkiye'de futbol takımında kim var bilmiyorum abi. İşte en iyisi kimse kadro olarak bunlar. Ama yani bizim Türklerin abi Türkiye'yi temsil ediyorsan yani birbirleriyle atışman çok önemli değil. Atışırsın abi. O onu sevmez, bu bunu sevmez. Çok önemli değil. Ama mesele milli mesele olduğu zaman bir olamıyorsan vatan hainisin işte. Çok açık abi. Yani ben sana vatan haininin tarifi yani. Birbirine hiç anlaşamayabilirsin abi. Bir kaşık su bile vermeyebilirsin. Çölde kalsa su vermem dersin. Ama abi mesele milli mesele oldu mu? İş bitiyor abi. Çanakkale'deki muhabbete dönüyor yani. Ben o gözle, ben asker kökenliyim abi. Devam. Başka kim var abi? Bakalım başka ülkemize.
T V Y ittifakı var. Hasan'ın mesela liderliğini yaptığı bir ittifak. bin dört yüz elli üç. kırk birinci sırada. Adamlar İttifakı kırk ikide. Vefa kırk dörtte. T R Hun kırk yedide. Yani bunlar da çok güçlü Türk ittifakları. Ama bir türlü olmuyor abi. O yukarı bir türlü bir türlü zıplamıyor yani. Zıplayamıyoruz yani. Diyorum ya, prestij arkadaşlar. Her şeyi bırakacaksınız. Elinizdeki imkan ne kadarsa ne kadarsa prestije basacaksınız. Şöyle bakıyorum ve ilk kez T T listesine giren arkadaşlar X-Legion ittifakı da dünya yetmiş üçüncüsü. Prestijiniz yüksekse arkadaşlar dediğim gibi Serhan'la irtibata geçin. Bu ekibe katılın. Bu ekip daha yükselecek. Dünya sıralamasında çok daha büyük yerlere gelecek. Çok daha büyük yerlere gelecek. İnşallah, inşallah. Onun dışında da aşağıda baktığımda görmemiştim arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım. İlk kez full T yedi oynayan bir Türk ittifakı olarak dünyada yetmiş üçüncü olmak muazzam ötesi bir başarı. Yani diyorum ya, yaptıklarımız, yapacaklarımız. Abi biz ülkeyi temsil ediyoruz. Ben dediğim gibi abi, ben bu olaya oyun olarak bakmıyorum. Ciddi bir iş babında bakıyorum. O sebeple de ülkemi temsil etmek için çok daha güzel yerlerde ekstra performansa devam edeceğim arkadaşlar. bin sekiz yüz şöhret, on bin T beş, otuz bin parçada Alfa ikiye gelmiş, hayırlı olsun. Aynı zamanda yine arkadaşlar buradan üç bin dört yüz parça şöhret, yedi tane T yedi, D yedi kristali, on altı tane D altı kristali gelmiş oldu vatana millete, hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah çok daha fazla Türk İttifakı'nı çok daha iyi. Ben istiyorum ki bütün Türkiye'de ilk beş Türk İttifakı olsun abi. Eminim ki bizim Türkler beceri olarak da en iyilerden daha iyidir abi. Ama işte Maya'da sen Cem Yılmaz diyor ya, Maya Link diyor ya, Maya'da bir şey var ya. O Maya'yı tutturmamız lazım. İnşallah tutturacağız, hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.